Demedim mi sana Rıfkı'yla bahse tutuşma diye, hı? Evvela tarlayı kaybettin, sonra da değirmeni. Dalavereyle aldığını alavereyle geri veriyorsun.
Sorma hanım, hala aklım başımda değil. Rıfkı nasıl oldu da kötürümü ayağa kaldırdı? Hakikaten ermiş mi yoksa? Halk Rıfkı'nın peşinde. Garanti belediye reisi olur.
Nasıl da o Sabri köpeğine kandım. Onun yüzünden eşek oldum. Ama ilk rastladığımda kafasını kırmazsam, bana da, bana da satılmış demesinler, rezil oldum. Kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı. Artık değil belediye reisi, çöpçü, çöpçü bile olamam.
Olacaksın satılmış ha! Satılmış ha! Bu kadar üzülmene gerek yok. Ne rezil olduk ne de eşek. İyi haberim var. Çok sevineceksin.
Ulan deyyus!
He!
Senin yüzünden perişan oldum, beni bitirdin, seni de ben bitireceğim, ben!
İtibarımı kurtarmaya geldim. Bir fikrim var. Beni öldürürsen Rıfkı'nın canını okuyacak plandan mahrum kalacaksın.
Ne dedin?
Rıfkı'nın itibarını bir anda sıfıra indirecek bir planım var. Beğenmezsen beni öldürebilirsin.
Bana bak Sabri, bu sefer elimden kurtulamazsın. Anlat şu planını.
İnan satılmış ağa, o kötürüm Ahmet'i nasıl ayağa kaldırdı bilmiyorum. Eminim bir tesadüf. Ama Rıfkı gelsin de sakladığım bir şeyi bulsun bakalım. Bir yere para göm. Bakalım bulabilecek mi? Bok bulur.
Aferin ulan Sabri! Çok iyi plan bu, aklıma yattı. Yalnız benim bildiğim bir gömüyü nah Rıfkı bulur. Bir teneke altınım var, onu kırlık bir yere gömeceğim. Rıfkı'ya gel ulan dürzü, bir teneke altını bul diyeceğim. Bulamayacak tabii. Ve Rıfkı yıkılacak. Herkes onun bir sahtekar olduğunu anlayacak. Sabri Efendi!
<laughs> Buyur, buyur ağam.
Sen köylüyü kahveye topla. Ne kadar kalabalık olursa Rıfkı'nın yüzüne o kadar kişi fazla tükürür. <laughs>
Hemen gidiyorum.
İyi dur Rıfkı hergelesi, geliyorum.
Afadimem, hadi senden kaçalım. Beyce de... Ah! Hop! Ayaksız şeytan be! Hadi bakayım, hop! Afadimem, hadi...
Eşeklik hoşuna gitti galiba. Ama bu sefer inek ol. Sana daha çok yakışır.
Bakalım bu sefer kim eşek kim inek olacak göreceğiz. Şimdiye kadar yaptıklarınla herkes seni evliya zannediyor. Maçan yiyorsa, saklanan bir şeyi bul da görelim. O zaman ermişliğin ortaya çıksın. Ben bir yere bir teneke altın sakladım. Seni sakladığım yere götüreceğim. Eğer o bir teneke altını bulursan, namus ve şerefim üzerine yemin ediyorum, altını köylüye gözünün önünde teker teker dağıtacağım. Ama bulamazsan buradan defolup gideceksin. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı dedim?
Tamam mı dedim.
Ulan ben sana soruyorum tamam.
Ben de sana soruyorum.
Tamam mı oğlum?
Tamam mı evladım?
Satılmış ağa, sen yenilmeye doymuyorsun. Bir bakışta altınların yerini şıp diye gösterir. Sana yazık olur, vazgeç bu sevdadan.
Sana ne oluyor? Kaybedecek olan benim. Sana ne oluyor? Bu herifi ermişliğe sürükleyen, senin açtığın üç kağıt sebep oldu. Foyanız meydana çıkacak diye korkuyorsun değil mi? Rıfkı'nın sayesinde köşeyi dönecekken dönemeyeceksin. Rıfkı! Var mısın bu bahse?
Varım.
Hadi yürü öyleyse.
Yürü hadi.
Eyvah!
Rıfkı! Hadi bakalım Bay Evliya, gömü buralarda bir yerde, bul bakalım.
Aa! Of, bastım bastım! Aa!
Rıfkı Efendi gömüyü buldu. Çabuk kazın!
Durun, durun bakalım, telaş etmeyin, durun acele etmeyin çocuklar. Gömü, gömü var ya gömü işte orada değil. Gömü bu taşın altında. Kazın burayı. Hadi başlayın.
Satılmış ha! Burada gömü falan yok ha!
Ha ne? Ha, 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 ha. Altınlarım nerede? Altınlarım nerede? Söyleyin kim aldı altınlarımı? Söyleyin kim aldı, söyleyin kim aldı altınlarımı nerede?
Şimdi ne halt yiyeceksin bakalım.
Nerede?
Rıfkı Efendi'nin gösterdiği yeri kazalım.
Nerede? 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 Nerede altınlarım nerede? Nerede altınlarım nerede?
Evliya gibi adam.
Altınlarım, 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 altınlarım.
Aferin satılmış efendi. Taksimatı iyi yapıyorsun. Satılmış efendi.
Evet.
Sabri amcaya verme. Sevmedim onu. Baksana, gözleri ömre bedel.
Peki, vermem.
Dağıttım Rıfkı Efendi.
Bir tane kalmış. Al bu da senin olsun.
Ah. Ah. Allah.
Ağam ne oldu?
Bahşişi görünce sevinçten bayıldı. <laughs>